Aa, yine kim ağlıyor? Aa, bu bebekler ne burada üst üstüne dizilmiş? Evet Yasemin, bizi buraya koydular. Gittiler. Gül bebek falan da hep acıkmış ağlıyorlar. Ay ne acıkmış mı?
Evet
Eyvah eyvah, bütün küçük bebekler acıkmış. Ne yapacağız ki? Gel. Ay Gül bebek ağlıyor arkadaşlar, bakar mısınız? Ee, sen çok mu acıktın? Evet Yasemin, hepsi acıktı ama kimse gelmiyor. Gel bakalım Elisa Su, bebekleriniz acıkmış. Gel bakalım, top havuzuna koyayım sizi. Belki top havuzunda oynarken durursunuz. Ben de masalları çağırayım, size yemek yapalım. Al Elisa Su, onu da koy top havuzuna. Atmasana kızım, yavaşça koy. Ay baby de orada. Bütün bebekler acıkmış. Sen de acıktın mı? Aa baksana Bade de acıkmış. Baby Annabelle de acıkmış. Onu da koyalım. Siz bekleyin burada, hemen ben masalları çağırıyorum. Masal, Melek. Masal, Melek. Kızım neredesiniz? Ne yapıyorsunuz burada? Bebekleri üst üste koymuşsunuz, ağlıyorlar.
Anne, anne bir de satış çiğniyor de.
Elisa'ya baktım.
E, sakız mı çiğniyordunuz? Koşun bakalım, bebekler acıkmış. Hadi gelin onları hepsini mama yap. Hadi biz Elisa Su'yla onları top havuzuna koyduk değil mi Elisa Su? Gel gel koş Elisa Su, koş. Koş gidelim bakalım onlara. Koşun baksana. Biz ay hepsini de koymuş Elisa Su da atmış bebekleri oraya. Kızlar ne yapalım biliyor musunuz? Ben buraya oturtturdum. Hepsi acıkmış. Berra sen ne yapıyorsun burada? Beni de Elisa Su attı. Buraya koydum. Onlar burada oynasınlar. Hatta
Baby bonisini takmış.
evet, bonesi çok güzel olmuş arkadaşlar. Balondan bone. Ne yapalım biliyor musunuz? Müzikli oyuncakları koyalım anneciğim. Onlar orada oyalanırken biz de onlara mama yaparız. Hadi bakalım. Heh, koy onlar bebekleri oynatın onlar. Çok güzel oynasınlar.
Anne. Abi, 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 abi.
Efendim Melek Gül. Ne oldu Melek Elisa Su?
Abi.
Ha, ne oldu anneciğim?
Baby. Abi.
Evet, sen de bebekleri oynatsana. Acıktın mı sen?
Ne, ne yapsam masanı?
Al bakalım. Çalıştır Melek Gül. Gitarı da çalıştırın anneciğim, ağlamasınlar. Onlar bakın bebekler, size buraya biz gitar da koyduk. Bununla böyle bir güzel eğlenin. Bakın burada da böyle. Hı. Al bakalım Badeciğim sen de.
Işıklar var.
Aa, aa, evet bak bu da çok dikkatlerini çeker.
Ne varmış?
Masal ışıkları da yanıyor ya. Alın bakalım. Bununla da oynayın, hemen bunu böyle çalıştıralım.
Beyaz zaman içinde, tavuğ zaman içinde bir tane ayı varmış.
Hop. Al bakalım baby, sen de küçücüksün, sen de bununla oyna. Tamam Melek Gül, sen onlara kitabı oku. Gel Masal, biz de hemen onların mamasını hazırlayalım.
O ayı çok
Koş kızım, koş koş koş. Çok acıkmış onlar. Ne yapsak ki acaba? Hmm. Ne hazırlasak? Hepsi birden acıkmış ya anneciğim, ne yapacağız ya?
Hepsini birden hazırlayacağız. Neler hazırlasak acaba? Dur, bir biberon burada. Diğeri burada. Aa, diğerleri yok. Ne yapsak? Nerede olabilir acaba? Dur dur dur, ben şurada görmüştüm. Bir dakika. Heh. Bir de buna koyalım bence. Hmm, el ayva falan da mı? Bir de kaşık maması da yaparız, tamam mı? Hadi bakalım sen buradan. Bak suyumuz burada kaynamış, soğumuş. Ben daha önceden kaynatıp soğutmuştum. Bunu suyu koy onların içine. Buradan da mama koymayı unutma. İçine de mama koymayı unutma. Mamalarını hazırla bakalım. Arkadaşlar mamalarını hazırlıyor Masal. Hı. Yeterli yeterli bebeklere. Hepsine koyacaksın ya, bütün biberonlara koyacaksın. Şimdi mamasını da koy. Koy bakalım. Dikkat Elisa Su, sen de mi yapacaksın bebeklere mama? Elisa Su da geldi, yapacakmış bebeklere mama. Heh, toz mamasından da koyun. Hı. Kapat kapat Elisa Su, çevir. Çevir anneciğim. Çevir bakalım. Hı. Ama dur, içine mama koymadık. Elisa Su dur daha, dur dur. Elisa Su ne yapıyorsun ama, daha mama koymadık ki biz onların içine. Heh, koy anneciğim. Güzelce diğerlerine de koy. Diğerlerine de su koydun ya. Diğerlerine de koy mamayı. Dur biz de bunu bir güzel kapatalım Elisa Su. Bebeklere götürelim. Bebekler mamalarını içsinler.
Doldurdum.
Bir de ne yapalım biliyor musun Masal? Tabakları vardı ya. Tabakları da, onlara da kaşık maması hazırlayalım. Sıkı tutar mısın benim için? Hı? Bunu tut, ben de kapatayım. Heh, kapatalım. Hadi bakalım onları bebeklere götürelim. Elisa al da bebeklere götürelim, içirelim anneciğim hadi. Hı? Al bakalım. Heh.
Bak baby bonesini çıkardım.
Elisa Su bebeklere götürecektik. Sen mi içiyorsun?
Baby bonesini çıkardım.
Kızım bebekler içecek onu Elisa, ne yapıyorsun ya?
Bak içinde.
Ya biz be- Kızım bebekler içecekti onu. Bak ablan götürdü. Hadi koş, bebekleri içeceğiz. Bir de kendi içiyor ya, bakar mısın? Hadi bebeklerin biberonlarını verelim. Melek sen bebekleri niye bıraktın? Hadi gel bakalım. Biriniz bir bebeği alın, biriniz birini alın. Elisa Su sen de gel bebekleri içir anneciğim. Ah hop gel bakalım Gül. Al Elisa Su sen de Gül'e içir. Al anneciğim Gül bebeği içirsen onu suyu. Susamış Gül bebek, çok susamış. Masalda baby'ye veriyor. O da ona veriyor. Ama diğerlerine ne yapacağız? Onlara da mama hazırlamamamız lazım. Ay acıkmışlar. Başka biberonumuz da yok. Ne yapacağız ki? Bir biberon daha vardı.
Pa patates, yumuşak patates yapabilirim.
Aa yok yok bak sebze püreleri vardı. Ben hazırlamıştım Masal. Onları içsinler, sebze püreleri verelim. Hatta gel gel Melek Gül. Senle de sebze pürelerini hazırlayalım. <laughs> Sen de mi çok susadın kızım? Melek Gül de çok susamış, su içiyor. Ama koş koş. Bebekler acıkmış. Gel gel. Ben sebze püresi yapmıştım. Koş Melek Gül gel. Gel bebekleri onları içirsinler. Biz de onlara püre yapalım, tamam mı? Bak bakalım ben buraya bir yere hazırlamıştım. Bak onları bak. Burada hop bak sebze püreleri var. Brokoli püresi. Elinle ellemesene.
Oyan.
Kaşık al buradan. Kaşıkla tabağa koyalım.
Anamı oyan.
Onları içir. Bak burada da meyve püresi var. Onları bak buradan tabaklara alalım. Hı. Koy bakalım tabaklara. Hop bebeklere içir yediririz onları da. O zaman hepsi doymuş olur. Oh sonunda arkadaşlar biz çözüm bulduk.
Meyve püresi yapıyoruz ve biberon yaptık. Biz bunu hazırlarken siz de bu sırada kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hı, koydun mu Melek Gül? Ama dur, o tabak çok büyük oldu ya. Küçük tabağa koyalım. Bizim mama tabağımız vardı. Mama tabağımız nereye gitmiş? Hop. Önlüğünü de alalım ki dökülmesin. Hı. Gel bakalım. Bunu, bu, bunu buradan alalım. Bunu buraya dökelim. Heh, getir bakalım şimdi. Kaşık mı alacaksın? Evet, küçük bebek kaşıklarımızı da al. Harikasın. Hı, getir bakalım şimdi. Çatalı da alalım. Belki çatalla da veririz. Bu da bebek çatalımız ya. Hı, koyduk, gel ben de önlüğü aldım. Gel bakalım Melek Gül. Getir bakalım bebekleri. Getir getir getir. Elisa sen ne yapıyorsun orada? Allah, eyvah eyvah. Arkadaşlar Elisa Su ne yaptın, bebekleri düşürdün? Ah Masal sana ne oldu? Masal uyuyakalmış bebekle birlikte. Hii, baby elinden düşecek kızım Masal. Masal ya beni mi kandırıyorsun Masal ya?
Anne uyuyakalmışım. Çok yoruldum.
Çok mu yoruldun?
Baby ağlayıp durdu.
Ağlayıp durdum ama bize hiç sesi gelmedi. Hadi gel, ben bak önlüğünü de getirdim. Bir de meyve püreleri getirdik. Bir de onu koyalım. Allah Allah, bakar mısınız neler yapmış bu bebekleri. Gül'ü de burada bırakmışsın sen. Gül'ü niye bırakıyorsun? Gel Gülcüm gel. Otur sen buraya. Ben senin önlüğünü takayım. Hı. Gel bakalım, hop önlüğünü de taktım kızlar. Bu sefer yemek dökmeden yiyebilecek. Elisa Su onu doyurmamış. Siz bebeklerin karnını bir güzel doyurun. Hop sen de otur buraya.
Hayır safaya.
Ya bunun kıyafeti niye yok? Üşüyecek küçücük bebek kızlar. Dur ben e- Annabel'i de getireyim. Gel bakalım Annabel sen de. Sen de ye bizimle. Hop. Gel bakalım Annabel'i de böyle koyalım. Hı, otursun Annabel de buraya. Hmm, önce ne yapsak ki Annabel'e? Al birazcık önce.
Ana bele de bunun.
Tamam, birazcık su içireyim ben Annabel'e. Al bakalım Annabel suyunu iç.
Anne bu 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 içemedi o sırada bu bu diyesin.
Hı, harikasın. Tamam, ona da yemeğini yedirelim. Hop. Al bakalım baby. Hop sana da verelim. Ege bebeğe de verelim. Hop Annabel'e de verelim. Evet Elisa su ver. Onun da karnı çok acıkmış anneciğim. Ver ona da. Hı. Yiyor mu bebek? Nasıl yiyor Elisa su? Ah, evet Yasemin bana da püre veriyor. Ben büyüdüm ama. Hmm, oh nasıl yiyor Elisa su bebek? Of öyle mi yiyor? Çok lezzetli olmuş ya. Ellerinize sağlık. Hayır ama o bebeğin maması, sen yemiyorsun, tamam mı? Hah, evet öyle yiyor bebekçik. Ver bakalım Elif'e yesin. Yasemin ben bebek değilim ama püre gerçekten çok güzel olmuş. Hmm. Elisa Su da bebekleri doyuruyor arkadaşlar. Biz de hemen kızlarla birlikte diğer yemekleri hazırlıyoruz. Siz de bu sırada kanalımıza abone olmayı.
Ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay Elisa Su.
Bye.